Peki abi yazının içerisinde sonuna doğru diyorsun ki ya diyorsun mesela bu özellikle Erdoğan'ın Atatürk'ün düzeninden nefret eden Erdoğan bir kez daha onun karşısına çıkıyor ve diyor örnek aldığın Çin'de Atatürk modelini bulacaksın diyor ve bulacaksın diyorsun.
Şimdi Atatürk modeli olduğunu söyleyen, Atatürk modeli olduğunu söyleyen e, ben değilim.
Hay Allah diyorsun.
Aydınlık Gazetesi söylüyor. Kurtuluş yolunu buldu diyor. Türkiye yükselecek diyor. Manşet attı. E, manşeti bulabilirsen iki gün önce e, burada bir yerde olacak. Burada bir yerde olacak ama ben, ben attım gitti.
Yani yönet, yönetmenimiz sanıyorum e, bir biçimiyle e, bulur e, sanıyorum. Yani e, özellikle de iki satır diye ifade etmiş.
Bugünkü değil, dünkü manşet fevkalade güzel. Ha şimdi e, Cumhuriyet'in bulduğu devletçilik modeli bu yirmi dokuz, bin dokuz yüz yirmi dokuz büyük e, iktisadi çökülüşe kadar e, büyük e, Amerika Birleşik Devletleri'nde Türkiye e, Cumhuriyeti özel sektöre dayalı e, bir ekonomi e, yapmaya karar verdi. Fakat bin dokuz yüz yirmi dokuz gelince e, yani sermaye ihtimali ortadan kalktı. Bunun üzerine devletçiliği tercih ettiler. Devletçilik şöyle de tarif edildi ki biz ilkokulda okuduk onu. Özel teşebbüsün yapamayacağı işleri devletin yapması. Devlet sermayesini buluyor kendi hazinesinden, de, halktan aldığı vergileri bir araya getiriyor ve yatırımlar yapıyor. Bu yatırımlar e, nedir? Demir yolları yapıldı, fabrikalar yapıldı, limanlar yapıldı, ko- kombinalar yapıldı ve Recep Tayyip Erdoğan bunların hepsini üç kuruşa sattı el aleme. Çimento fabrikalarını sattı, şeker fabrikalarını sattı, kağıt fabrikalarını sattı. Efendim petrolü sattı, telekomu sattı, Mersin limanını sattı, İzmir limanını sattı, satılmadık bir şey kalmadı. Peki kardeşim, Çin bunları yoktan var etti.
Tam da bu noktada abi Asel, Aselsan'ı da Birleşik Arap Emirlikleri'ne satılacağı iddiaları da var. Bu arada yeni çıktı.
E, var, mümkündür, mümkündür. Şimdi sen e, yoktan var edeceğine, yoktan var edeceğine Çin gibi, efendim Türkiye Cumhuriyeti gibi yoktan var edeceğine var olanı satıyorsun. Efendim hayırsız evlat gibi malı mülkü satıp kumara yatırıyorsun yahut da karı kıza yediriyorsun meyhanede. Böyle e, hayırsız evlat yok mu?
Var. Her kasabada, her köy, yerde böyle adamlar vardır. A K P'nin e, yürüttüğü ekonomik program hayırsız evlat programı. Sen fabrikaya fabrika katacağına, efendim tarımı daha modernleştireceğine ve teknolojiyi yükselteceğine, gübre fabrikaları kuracağına, e, bunları yapacağına, efendim bunların hepsini e, bir kenara bırakıp hepsini satıyorsun. Niye satıyorsun? Bunu açıklayacak durumları da yok. Niye satıyorsun kardeşim? Sen satıyorsun.
Ya yastık altına göz dikmiş.
Satmışsın.
Ekonomiyi değerlendiriyor. Yani açık bir şekilde e, sabır istiyor, güven istiyor. Yani yirmi sene sonra
E, şimdi Çin'de Çin e, fabrikalarını satıyor mu? Satmıyor. Limanlarını satıyor mu? Satmıyor. Peki e, tarımı ihmal edip e, tarım alanları üzerine betonlar dikiyor mu? Beton binalar dikiyor mu? Dikiyor. Çok yüksek binalar var Çin'de. Ben Çin'e gitmedim. Japonya'ya gittim. Orayı biliyorum az buçuk. Ama Çin'de e, Çin'de şu yok. Çin e, e, efendim e, köprüler yaptırıp başkalarına e, haraç vermiyor. Deli Dumrul Köprüsü <coughs> yirmi beş yıl. Şimdi düşünsene, yaptırdıkları bütün köprüler Türkiye'yi haraca bağlamış durumda. Türkiye'yi haraca bağlamış durumda. Köprüler, yollar e, ve yirmi beş yıl bunlara şey veriliyor. Ne, ne gereği var? Şimdi e, e, özel olarak bir grubu özel amaçlarla zengin, zenginleştirmek başka, A K P'nin yaptığı gibi. Ondan sonra e, normal düzende e, üretim sırasında, ekonomik program sırasında bazılarının doğal olarak zenginleşmesi var. Kapitalizmde böyledir. E, e, gerçek komünizmde böyle bir şey olmaz. Bürokrasi olur. Çin'deki gerçek komünizm değil artık. Orada devlet ve özel teşebbüs var ama özel teşebbüs yüzde yirmiden fazla değil, geriye kalan yüzde seksen devlet sektörü. Devlet sektörü. Şimdi dışarıdan baktığın zaman e, şöyle görünüyor. E, Türkiye Cumhuriyeti'nin bin dokuz yüz otuz ile bin dokuz yüz kırk arasında uyguladığı devletçilik modeline uygun devletçi, halkçı Halkçı çünkü o devletçiliğin amacı halkı zenginleştirmek değil. Ama halkı hiçbir şeye mahkum etmemek. Mesela devlet Beykoz fabrikalarında ayakkabı üretti. E, fabrikalarda pazen kumaş üretti. Ve Sümerbank'ta bunları ucuza sattı. Sümerbank fabrikaları, Etibank ve e, eskiden e, Sürme, Sümerbank'a Sürmeli Bank derdi. Orada kaput bezi satılırdı, pazen satılırdı, efendim e, kadın kumaşları satılırdı ve gayet ucuza. Hatta İkinci Dünya Savaşı sırasında e, şeyle alırdın bunu, karneyle alırdın ve şeyine e, işlenirdi nüfus kağıdına iki buçuk metre pazen aldı diye mühür basarlardı. Şimdi mesele bu. Mesele bu. Çin'i örnek almaya ne gerek var? Çin'i örnek almaya ne gerek var? Sen kendi kurulu düzenin içinde e, e, ekonomik kalkınmanı devam ettireceksin. E, bin dokuz yüz iki bin yediye kadar e, Ecevit hükümetinin yaptığı programa uygulayarak ve Ahmet Necdet Sezer'in Bilgece Cumhurbaşkanlığı sayesinde bunlar e, diledikleri kadar özgür kalamadılar. İstedikleri adamları istedikleri yere tayin ettiremediler. Ahmet Necdet Sezer Cumhurbaşkanı olarak tayin edilen yüksek memurların liyakatine baktı. Ve e, on tekliften ancak birini ikisini kabul etti. Ama iki bin yedide Ecevit'in yaptığı, Ecevit hükümetinin yaptığı e, ekonomik program sona erince ve Cumhurbaşkanlığına e, Abdullah Gül gelince işte o zaman Recep Tayyip Erdoğan'ın gerçek iktidarı o zaman başladı ve e, ekonomi o günden itibaren çıkmaza açmaza girdi. Şimdi e, şu, şu şeyi okuyayım sana.
Buyur abi.
Ne diyor bak. A K P Genel Başkanı ekonominin dört sac ayağı bulunuyor demiş. Bunlar enflasyonmuş, ihracatmış, faizmiş ve üretimmiş. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan faize karşı. E ben de karşıyım. Herkes karşıdır faize. Faizi kim alır? Parası olmayan alır.
E, efendim e, zorunluluktan alır. Mecbur kaldığı için alır. Yoksa parası olan adam ne diye faiz alsa? Durumu kötü olan insanlar, çok muhtaç olan insanlara verilen faizin yüzdesi artar. Öyle değil mi?
Tabii.
E, sen de peki e, faiz e, vermiyorsun ama İngiltere'den şuradan buradan faizle para alıyorsun. Peki dine göre,
yüz yirmi sekiz milyar ortada yok deniyor açık bir şekilde. yüz yirmi sekiz milyar.
ya bırak şimdi ben rakam falan veremem sana.
Evet.
Ama muhalefet ne diyor? Londra'daki tefeciler diyor. Faizle para vermek günah. Öyle değil mi?
Evet.
Kitaba göre, A K P'ye göre ve Recep Tayyip Erdoğan'a göre e, Kur'an'da faiz riba, efendim e, tefeci faizi, ister tefeci faizi olsun, ister olmasın yüzde on ikiden aşağısı efendim e, İslam'a uygunmuş, yüzde on ikiden yukarısı o uygun değilmiş. Bu neye benziyor? Kız alan kız ama altı aylık gebeye benziyor. Öyle şey mi olur ya? Şimdi peki e, bankalar faizle para vermesin. Peki gidip ne diye şeyden para alıyorsun? Faiz ödeyip dünyanın en yüksek faizlerini ödeyerek İngilizlerden, Londra'dan, Londra borsasından yahut da bilmediğimiz yerlerden. E, Türkiye'nin sen bilirsin kaç, dört yüz milyar dolar mı e, borcu var?
Yani tam rakam söylemeyeceğim ama senin dediğin gibi son derece yüksek, bir açık bir şekilde.
E, dört yüz milyar diyelim. Peki yahu kardeşim, e, Türkiye Cumhuriyeti bunlar gelinceye kadar e, iki binde geldiler. yetmiş beş yılda seksen milyar dolar bile e, borcu yoktu Türkiye Cumhuriyeti'nin. Bunlar geldi. Hayda borç e, ya bunların ekonomik programı neydi biliyor musun? Borçla kalkınmak. Borçla kalkınan şöyle bir e, bana bir söyleyin, borçla kalkınmış ciddi bir kapitalist ülke var mı?